Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli, kıymetli kardeş, kardeşlerim, bugünkü dersimizin, sohbetimizin konusu nefis muhasebesi hakkında olacaktır. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da birçok ayet-i kerimede nefis terbiyesi ile ilgili bizleri uyarmakta ve bize rehberlik yapacak bir şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da örnek bir şekilde bize göndermiş. Bazı ayet-i kerime ve hadisleri okuduktan sonra nefis muhasebesi ve nefis terbiyesi ile ilgili önemli notları inşallah paylaşacağım. Kad eflaha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha buyuruyor Cenab-ı Allah. Nefsini temizleyen kurtulmuştur. Nefsini günaha batırmak suretiyle kirleten kaybetmiştir. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي اِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَحِيمٌ. Yusuf suresinde Hazreti Yusuf'un diliyle Cenab-ı Allah buyuruyor ki, de ki ben nefsimi temize çıkarmıyorum. Nefsim daima kötü şeyleri emreder. Nefis daima kötü şeylere sevk eder. Ancak Rabbimin rahmeti, merhameti hariç. Yine başka bir ayet-i kerimede de Cenab-ı Allah bizi şöyle uyarıyor. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَأَنْفُسَهُمْ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ أَنْفُسَهُمْ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Yani Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimede de Haşr suresinde kendi onlar Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu. Onlar kendi nefslerini unutmak suretiyle hem kendilerini hem Allah'ı unuttular. Allah da onları unuttu. Onlar fasık kimseler oldular. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da nefisle ilgili şöyle bir hadis bize söylemiş. Yani sahabeler nakletmiş bize. E'dâ aduvvike nefsukelleti beyne cembeyk. Senin en zararlı düşmanın nefsindir buyurmuş. Onun için nefis muhasebesiyle ilgili tabi Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde birçok hadis-i şerif var. Birçok ayet-i kerime ve birçok hadis-i şerif var. Biz bunların bazılarını size aktardık. Tabi birçok ayet ve hadis var. Şimdi nefis muhasebesi ve nefis terbiyesi, Ramazan-ı Şerif'in orucunun insanın nefsine olan terbiyesi, Ramazan-ı Şerif'in orucunun insanın nefsinin terbiyesine bakan hikmetleri vardır.
Mesela nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle telakki eder. Hatta mevhum bir rububiyet ve keyfe ma yeşâ hareketi fıtri olarak arzu eder. Yani nefis Allah'ın kulu olduğunu, dünyada imtihan olunduğunu hiçbir zaman hissetmez. Fakat e, Cenab-ı Allah e, Ramazan-ı Şerif'teki orucu emretmesiyle oruç tuttuğu zaman kendisinin bir kul olduğunu, bir köle olduğunu, dünyada imtihan ve sınavda olduğunu hatırlıyor. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor. Hususan dünyada servet ve iktidarı da varsa, gaflet dahi yardım etmiş ise, bütün bütün gasıbane, hırsızcasına nimeti ilahiyeyi hayvan gibi yutar. Yani oruç tutmayan insanlar, özellikle inanmayan insanlarda bu daha tabii üst seviyede. Yani nimetleri tabiattan biliyor. Nimetleri Allah'tan değil de tabiattan tesadüfen kendi kendine yaratılmış olduğunu ve kendi malı olduğunu düşünüyor. Allah'ın yaratmış olduğu nimetleri tabiata tesadüfe veriyor. Allah'ın nimeti olduğunu düşünmüyor. Hayvan gibi hırsızcasına, gasıbane Allah'ın nimetlerini yiyor, içiyor fakat şükretmiyor. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil, memlüktür. Hür değil, abdir. Yani insanlar hürdürler fakat Abdullah'tırlar. İnsan ne kadar hür, irade-i cüziyesi Cenab-ı Allah tarafından verilmişse, hür olsa bile ama sonuçta Allah'ın kuludur herkes. Emir olunmazsa elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır ve ubudiyeti takınır, hakkı vazifesi olan şükre girer. Ramazan-ı Şerif'in orucu nefsin tehzib ahlakına ve serkeşane muamelelerinden vazgeçmesi cihetine baktığı noktasındaki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, nefsi insaniye gafletle kendini unutuyor. Ayet-i kerimede de okuduğumuz gibi, yani nefis kendini unutuyor. Hem kendisini hem Allah'ı unutuyor. Mahiyetindeki hadsiz aczi ve nihayetsiz fakrı gayet derecedeki kusurunu göremez ve görmek istemez. Yani insanın asıl mahiyeti acizlik, fakirlik, kusur olduğu halde insanın nefsi Allah'ı unuttuğu zaman kendisini gafletle, yani gaflet, Allah'ı unutturan her şey gaflettir. Allah'ı unuttuğu zaman kendisinin acizliğini, fakirliğini, zayıflığını, kusurunu görmüyor ve görmek istemiyor.
Hem ne kadar zayıf ve zevale maruz ve musibetlere hedef bulunduğunu ve çabuk bozulur et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez. Şimdi bir virüs çıkmış mesela, dünyada bütün insanları etkisi altına almış. Camilerimiz hüzünlü, kapalı. Kabe'miz kapalı, yani cemaate kapalı. Yani insanlar ferdi olarak ibadet etse bile cemaatle ibadet edemiyor. Mescid-i Nebevi, bütün ibadethaneler kapalı. İnsanın ne kadar aciz olduğu bir virüs gösterdi. Şimdi inanmayan insanlar şimdiye kadar diyorlar ki biz gözümüzle görmediğimiz şeye inanmıyoruz. E fakat şimdi virüs de gözle görünmüyor. Mikroskopla defalarca büyütüyorlar, yine göremiyorlar. dört ay geçtiği halde hala yine tedavisi bulunmamış. İnsanın ne kadar aciz olduğunu Cenab-ı Allah bir virüste gösteriyor. Adeta polattan bir vücudu gibi la yemutane kendini ebedi tahayyül eder gibi dünyaya saldırır. Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi, sanki polattan, yani demir ve çeliğin birleşimi olan polattan bir vücudu var gibi ebedi sonsuz dünyada kalacakmış gibi dünyaya saldırır. Şedid bir hırs ile ve tama ile, şiddetli bir alaka ve muhabbet ile dünyaya atılır. Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlanır. Yani Cenab-ı Allah insana şiddetli duygular vermiş. Yani akli duygular, şehevi duygular, gadabi duygular. Bu duyguları Cenab-ı Allah vermiş ki Allah'a iman, ahirete iman, meleklere iman, peygamberlere iman, kitaplara iman, kader ve kazaya iman edip işte Allah'la, ahiretle, ebediyetle, maneviyatla bir bağ kurup ahiretini sonsuz yüz milyar, yüz trilyon, yüz katrilyondan fazla olan, ebedi, sonsuz olan ahiretini, cennetini, saadet-i ebediyesini kazanmak için Cenab-ı Allah bu şiddetli duyguları vermiş. Peki bu duyguları nasıl had altına alabiliriz? İşte İslamiyet, Kur'an ve sünnetle bu duygularımızı had altına almamızı bize öğretiyor. Sırat-ı müstakimde olmamızı, yani akli duygularımızda hikmetle hareket etmemizi, şehevi duygularımızda iffet ve takvayla hareket etmemizi, gadabi duygularda da şecaat ve cesaretle hareket etmemizi Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyye, yani Cenab-ı Allah ve Peygamber Efendimiz bize emrediyor. Bize en güzel üsve-i hasene olan Peygamber Efendimiz'i bize model, örnek sunmak suretiyle bize bu sırat-ı müstakimde, yani dosdoğru Allah'ın yolu, peygamberlerin yolu, şehitlerin, salihlerin, alimlerin yolu olan Allah'ın yolu, yani sonuçta cennete ulaştıracak sırat-ı müstakim, saadet-i ebedi, ebedi sonsuz saadeti, mutluluğu ulaştıracak olan bu yolu Cenab-ı Allah bize öğretmiş. Peygamber Efendimizin vasıtasıyla, vesilesiyle.
Hem kendini kemal-i şefkatle terbiye eden Halık'ını unutur. Nefis yani oruç tutmadığı zaman hem neticeyi hayatını ve hayat-ı uhreviyesini düşünmez, ahlakı seyyiye içinde yuvarlanır. Yani insan kendisini unuttuğu zaman, Rabbini unuttuğu zaman o zaman çizgiden çıkıyor. Yani sıra kendi yolunu kaybediyor yani. Çünkü pusulası olmayan bir gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. İşte bizim pusulamız ne? Kur'an ve sünnet. Kur'an ve sünnet pusulasını unutmadığımız zaman, Rabbimizi unutmadığımız zaman, ahireti, cenneti, rıza-i ilahi, Allah'ın rızasını unutmadığımız zaman Allah'ın izniyle ahlak-ı seyyiyeye girmeyiz. Yani kötü ahlaka girmeyiz. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç en gafillere ve mütemerritlere zaafını ve aczini ve fakrını ihsas ediyor. Açlık vasıtasıyla midesindeki ihtiyacını anlar, zayıf vücudu ne derece çürük olduğunu hatırlıyor. Ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu derk eder, nefsin firavunluğunu bırakıp kemali acz ve fakr ile dergah-ı ilahiyeye ilticaya bir arzu hisseder ve bir şükrü manevi eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. Eğer gaflet kalbini bozmamış ise. İşte Ramazan-ı Şerif'te insan aç kalmak suretiyle Allah'ın dergahına iltica ediyor. Yani kendisinin aciz, zayıf, fakir olduğunu, ekmeğe, suya, havaya, bütün nimetlere muhtaç olduğunu, Cenab-ı Allah'ın da sonsuz şefkat, merhamet sahibi, rezzak olduğunu, samet olduğunu, hiçbir şeye muhtaç olmadığını insan Ramazan-ı Şerif'teki oruçla anlıyor. Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Firavunane rububiyet istiyor. Ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır. Fakat açlıkla o damarı kırılır. اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Cenab-ı Allah buyuruyor ayet-i kerimede, o nefsini, hevasını ilah edineni gördün mü? Yani insan, her insanda bu özellik var. Buna enaniyet deniliyor, gurur, benlik deniliyor.
Hazreti Adem'den günümüze kadar dünyada iki silsile var. Birisi silsile-i diyanet ve nübüvvet, birisi de silsile-i felsefe ve dinsizliktir. Yani silsile-i diyanet ve nübüvvet peygamberleri ve peygamberlere gönderilen kitapları ve onlara uyan mümin ve Müslümanları temsil ediyor. Onlar vahiy ışığı altında Allah'ın yoluna uymuşlar ve nefislerini terbiye etmişler, cennetle müjdelenmişler. Silsile-i felsefe ve e, dinsizlik ise vahyi kabul etmemişler, Kur'an'ı ve ilahi kitapları, Allah'ın gönderdiği mesajları asla kabul etmemişler ve onlar da cehennemle tehdit edilmişler. Fakat açlıkla o damarı kırılır. İşte Ramazan'daki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar, aczini, zaafını, fakrını gösterir, abd olduğunu bildirir. Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim, sen nesin? Nefis demiş ben benim, sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Ene ene, ente ente. Yani ben benim, sen sensin. Hangi nevi azabı vermiş, hangi çeşit azabı vermiş? Enaniyetten, benlikten, gururdan vazgeçmemiş. Sonra açlık ile azap vermiş. Yani aç bırakmış. Yine sormuş. Cenab-ı Allah nefse soruyor. Men ene ve men ente. Aç bıraktıktan sonra. Nefis demiş. Ente Rabbir Rahim ve ene abdukel aciz. Yani sen benim Rabbi Rahimimsin, ben senin aciz bir kulunum. İşte değerli kardeşlerim, değerli müminler, sohbetimizin sonuna geldik. Sohbetimiz nefis muhasebesi hakkındaydı. Cenab-ı Allah nefsimizi temize çıkaran kullarından eylesin. Hiçbir zaman nefsimizi kendimiz çıkarmayacağız. Ama devamlı nefsimizin ıslah olması, terbiye olması için oruçla, namazla, ibadetle, farz olan, nafile olan, sünnet olan, vacip olan ibadetlerle Allah'ın rızasını kazanıp Cenab-ı Allah'a yalvaracağız, yakaracağız ki bizim nefsimizi ıslah etsin. Ta ki cehennemden kurtulup cennet ve cemaliyle müşerref olalım. Cenab-ı Allah cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammediye'yi Peygamber Efendimizin hamd sancağı altında cennette Kevser havuzunun başında toplanmayı nasip ve müyesser eylesin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.